Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Visual Basic'te tarih ve saati nasıl gösterebileceğimizi öğreteceğim. Şimdi üç adet label ekleyelim. bir adet de buton arkadaşlar. bir adet buton. üç adet label. Şu şekilde. Label bire tarih ve yazalım arkadaşlar. Label ikiyi şöyle yerleştirelim. Label üçü de yerleştirelim. Şimdi ikisindeki şu teksti silelim, gözükmesin. Şu şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Şu şekilde. Butona da sorgula diyelim. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar buton birin click olayına gelelim ve diyelim ki label iki text eşittir ve birleştirme işareti yapalım arkadaşlar. Date time today yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra label üçe de şu an saat time of day yazıyoruz arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi başlatalım projeyi ve bakalım. Gördüğünüz gibi sürekli sorgula tuşuna basmanız lazım yalnız şu anki saatteki şey için. Biz bunu nasıl otomatikleştiririz arkadaşlar? Biraz geliştirelim bunu. Bu bayağı basit oldu çünkü. Timer bir enabled true yapalım arkadaşlar. Tabii ilk önce bir timer ekleyelim. Timer birin kodlarını da aynen şunu kopyalayalım. Timer birin interval'ında arkadaşlar bin yapalım. bin bir saniye demektir arkadaşlar. Visual Basic'te. Şimdi sorgula dediğimizde bakın şimdi. Saate bakın. Sürekli değişir arkadaşlar. Çünkü ne, de, ne dedik? Saniyede bir kere aynı işlemi tekrar dedik. Butonun olayını buraya yaptı. Gördüğünüz gibi sürekli saati güncelliyor arkadaşlar. Mesela on ikiye bir dakika kala yapsanız şu tarih de güncellenir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Aklınıza takılan bir yer olursa video altından sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.